Allah'tan kaçmaktasınız. O'nun yüce kelamını dinlemek işinize gelmiyor. Allah'ın kelamı, Kur'an'dan ayetler okunmaya başladığı zaman hemen rahatsız oluyorsunuz. Hemen. Kardeş kanalı değiştirir misin be? Radyo, bir arabaya biniyorsun arkadaş, radyoda ayet meali dinliyor. Açmış bir ayet mealini, devamlı Kur'an okuyor. Ya kardeş be, içim karardı ya, değiştir şunu be. Aç bir müzik falan, bir şey yok mu? Hayırdır? Allah'ın kelimeleri mi gücüne gitti? Nasıl içim karardı? Aksine sende bir arıza var. Sende bir sıkıntı var. Allah'ın ayetlerini işittiğin zaman kalbinde temizlik varsa doyamazsın. Biraz daha sesini açsana kardeşim. Devam et. Kanalı değiştirdiğin zaman kavga çıkartırsın. Niye? Çok güzel okuyordu işte. Allah'ın bizden istediği şeyleri duyuyorduk. Niye kapattın kardeş? Değiştirsene. Ya ilahi dinleyelim. İlim ilahiden üstündür. İlahi sadece seni zikire alıştırır. Keyiflendirir. Ama ilim, ilahi ile ilim kıyas yapılmaz. İlahi yemekten sonraki tatlı gibidir. İlimse ana yemektir. Ana yemek. Ya sen daha İskender yememişsin. Yemeğe davet ediyor arkadaşın seni. Tak oturuyorsun sofraya. Bekliyorsun bir İskender bir döner gelsin falan. Aa, tatlı getiriyor. Sütlü, sütlü bir tatlı getiriyor. Kardeş karnım aç. Sabah kahvaltısı bile yapmadım. Yani bana bir yemek çıkartman lazım önce. Bu işin bir standartı olması lazım. Adam tatlı getiriyor. Hocam ben sizi buraya tatlıya davet ettim diyor. Ya böyle şey olur mu kardeşim ya? Ana yemek ilimdir. İlimin yanına hiçbir şey yaklaşamaz. Bazı bayan kardeşlerimiz özellikle hatim yarışlarından bahsediyor. Hatim yarışları yapıyoruz hocam diyor. Ne yapıyorsunuz kardeşim? 40 kişilik bir WhatsApp grubumuz var. Her hafta bayanlar kendi aralarında cüzler dağıtıyor. Ben 500 alıyorum, öbürü 400 alıyor falan. 4 hatim, 5 hatim haftada bir bitiriyoruz. Güzel bir şey mi? Çok güzel bir şey. Ama ben sana daha iyisini söyleyeyim. Kaç cüz alıyorsun? 2 cüz mü alıyorsun? Sen diyeceksin ki hayır arkadaşlar sistemi değiştirelim. İlim ehlinden öğrendim. 2 cüz okumak yerine 1 cüz okuyacağız ve okuduğumuz bir cüzün mealini okuyacağız. Bayan kardeşlerimiz bugüne kadar 20 hatim bitirmiş, 30 hatim bitirmiş bayan kardeşlerim var. Abla diyorum ya, Kur'an'ı başından sonuna bir kere okudun mu? Yani Allah'ın benden muradı ne, benden ne istiyor? Hiç baktın mı? Vallahi hocam hiç okumadım. 30 defa Kur'an'ı başından sona Arapça okumuş ama bir kere mealini de bilmiyor. Arapçanın karşılığını da bilmiyor. Ne anlattığını Allah'ın bilmiyor. Allah senden ne istiyor? Bir kere bakmak aklına gelmemiş ablanın. Nasıl yani bu nasıl bir çürümüşlük abla? Bu nasıl bir çürümüşlük?
Kocan askere gitse, askerden sana mektup gönderse 10 defa okursun mektubu. Mektup gönderse mektubu köşede tutar mısın? Bakayım mektubun dışına. Yavuklumun kokusu da var mektupta. Kocamın kokusu var. Der ve mektubu köşeye mi bırakırsın? Yoksa o mektubu gelir gelmez daha ilk saniyesinde anandan, babandan, kardeşinden ayrılıp 4 defa, 5 defa okur musun? Abla, kocandan mektup gelmiş, askere gitmiş, 6 ay evli kalmışsınız, askere gitmiş. Daha yeni evlisin. O mektubu 10 defa okursun. Sonra bir gün sonra bir 5 defa daha okursun. Aynı mektup ya, niye 5 defa daha okuyorsun? Çünkü sevdiğin insandan gelmiş. Aşkından, eşinden gelmiş. Şimdi bütün aşklardan daha üstün bir ilah var. Aşkın bir ilahımız var bizim, Allah'ımız var. Kainatı yaratmış, örneksiz, aletsiz, hiçbir hamle yapmadan sadece ol demekle kainatı yaratmış. Trilyon tane galaksi var. Biz sadece bir samanyolundayız. Bunun gibi trilyon tane galaksi var. Belki trilyon tane dünya, trilyon tane sınav yeri yaratmış. Bilmiyorum. Biz sadece bu galaksiyi bile biliyoruz. Öteye çıkamadık daha. Ve seni muhatap almış, sana bir mektup göndermiş. Allah'ın gönderdiği mektup senin kocanın mektubundan çok daha değerli. Ve sen şu mektubu açıp ya bana bir ne dedi ya? Allah'ım bana bir ne dedi bir bakayım ya dememişsin. 30 defa hatim yapmışsın. Ama şu kitabın içinde bana ne diyor, ne demek istiyor, benden ne istiyor Rabbim ya? Muradı ne? Beni neden yarattı? Şu soruyu bir kere kendine sormamışsın. Vallahi senin aklından zorun var abla. Kusura bakma. Ben öyle gaz verip de gelişimini engelleyen sahte hocalara benzemem. Yaptığın şey kısmen doğru ama büyük büyük bir arıza var. Büyük bir hata var. Hatim indir. Bir de meal oku. Durma, orada durma. Tefsir de oku. Peşinden bir de tefsire git. Detay. Peygamberimiz Aleyhisselam bu ayet hakkında ne söylüyor? Sahabe ne söylüyor? Alimler nasıl açıklamışlar? Detaylara in biraz. Yok ama dizilerde detaylara iniyorsun. Şimdi diziyi izliyor bir önce. 2 saatlik bir dizi seyrediyor abla. Hatim indirdi ya orada. Şimdi bir özgüven var, ben bir şey yaptım, hatim indirdim. Şimdi aşk dizilerini izleyebilirim. O onun karısıyla burada, bu bunun baldızıyla şurada. Aşk dizi artık hatim indirdim şimdi, çok sevap biriktirdim burada. Biraz da günah yapalım artık be diyor. Başlıyor aşk dizisine. Dizi bitiyor mu 2 saat sonra? Bitiyor. Hemen giriyor forumlara, dizi yorumlarına. Şurada Necati öbür kadınla yatarken, amcasının karısıyla yatarken Necati acaba ne demek istedi? Orada bir cümle konuşuyorlar. Acaba ne demek istedi? Detaylara iniyor. Saçma sapan insan yapımı bir sapkınlık dizisinde detaylara iniyor. Saatlerini sosyal medyada yorumları okuyarak geçiriyor. Ama Allah'ın kitabına vakti yok ablanın. Zamanı yok. Çok daha değerli ve önemli şeyler var. Allahü Teala bu bizim kadınlarımıza hidayet versin. Amin kardeşim. Amin.